Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle matematik ders çözümleri yapacağız. Evet, tahtam da burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben size bir soru yazacağım. Şimdi demiş ki üç farklı mektup iki farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir? Şimdi üç farklı mektup var. Şöyle göstereyim size. üç farklı mektup. üç farklı mektubumuz var ve bu iki farklı posta kutusuna kaç farklı şekilde. Şimdi ben bunu ilk önce öğrenmem, bilmem için nasıl yapmam gerekir? Şöyle, e, ilk önce resim çizerek yapabiliriz. Sonra artık zaten kendimiz biliriz. Şimdi mektuplarımız üç taneymiş. Çiziyorum. Mektup bir, mektup iki, mektup üç diye çizdim. Anlamak amaçlı. Bir de posta kutumuz var. Birinci posta kutumuz, ikinci P bir diyelim, P iki diyelim, posta iki. Şimdi ben bu birinci mektubu iki posta kutusuna iki farklı şekilde atamaz mıyım? Atarım. Bize bir posta kutusuna giren ya da bir mektup bir posta kutusuna girecek, diğerine girmeyecek de demiyor. E ben şimdi diyebilir miyim ki bir, mek- bir mektup diye yazdım. Bir mektup iki farklı. İkinci mektup da iki farklı. Üçüncü mektup da iki farklı. Bunların da çarpımı yani sekiz eşittir sekiz bize cevabı vermiş oluyor arkadaşlar. Evet, burayı da anlattık arkadaşlar. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, notunuzu da aldıysanız hemen siliyorum. Sildim arkadaşlar. Şimdi soru ikiye bakacağız. İki farklı oyuncak üç çocuğa kaç farklı biçimde dağıtılabilir? Şimdi sorumuzda ne diyor onu anlayacağız. İki oyuncak var. Oyuncak ve ne var? Üç çocuk var.
Şimdi burada dağıtma yapacağım. Nasıl yapacağım onu size anlatayım. Şimdi birinci oyuncağım, ikinci oyuncağı diyorum. Birinci oyuncağı ben üç farklı şekilde alabilirim. Bir oyuncak atıldıktan sonra o kullanılmayacak da demiyor. O yüzden hepsini kullanabilirim. Bu da üç olur. Burada cevabımızı dokuz olarak bulmuş oluyorum. Şimdi bir tane daha sorumuz var. O sorunun cevabını şuraya yapayım. üç oyuncak varmış. Birinci oyuncak, ikinci oyuncak, üçüncü oyuncak. Ve dört tane çocuk varmış. bir, iki, üç, dört. Ç bir, Ç iki, Ç üç, Ç dört olarak. Şimdi ben bu birinci oyuncağı dört farklı şekilde atabilirim. Bir de ne diyor arkadaşlar? Her çocuğa en fazla bir oyuncak verilmek şartıyla. Bir oyuncak verildikten sonra o bir oyuncak bir daha devrenin içine girmeyecek diyor. O yüzden ben bunu verdikten sonra burası böyle olur. Bunu dört farklı şekilde yaptım mı? Yaptım. E peki ben bunu kullanmış olsam, bir tanesini kullandım attım. O zaman üç kalır çarpı üç. Bunu da kullanmış olsam geriye iki kalır. E bunu da kullanmış olsam geriye bir kalır. Cevabımız da yirmi dört olmuş oluyor. Diğer sorunun cevabını da şuraya yapalım arkadaşlar. Ne diyor? üç kişi dört farklı sandalyeye kaç farklı şekilde oturabilir? Bu sorularda azaltıyoruz. Çünkü bir sandalyeye iki kişi oturamayacağı için azaltmamız gerekiyor. üç kişimiz var. üç kişi. dört sandalye. Mantıken öyle oluyor arkadaşlar. üç kişimizi böyle yuvarlaklara çizdim. dört sandalyemizi de kare olarak çizdim. Şimdi birinci kişi dört farklı şekilde oturabilir mi? Evet, oturabilir dedim, dört dedim. Bunu artık eledim. Devreye katmıyorum. E, ikinci kişi üç farklı şekilde gidecek çünkü oturacak. Çünkü bir sandalyeye iki kişi bir daha oturamayacağı için bunu da eledim, bitti. Şimdi üçüncü kişi bu sandalyelerden sadece iki farklı şekilde oturabilir. Bu da iki kalır. Buraya üç yazacaktım. Buraya da iki yazacağım. Cevabımız da yirmi dört olarak bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Artık en üsttekini siliyorum. Notunuzu alın.
Ne diyor? üç kişi dört farklı sandalyeyi kaç farklı şekilde, onu çözdük. Her biri dört seçenekli beş farklı soru için kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir? Şimdi, şimdi dört seçenekli, dört seçenekli, beş farklı soru. Şimdi birinci soru diyorum. İkinci soru, üçüncü soru, dördüncü soru ve beşinci soru olarak. Şimdi bizim dört tane seçeneğimiz varmış ve beş farklı sorumuz varmış. Peki ben birinci soruya da, ama bize beş farklı soru için kaç farklı cevap anahtarı oluşturabilir diyor. Birinci soruya dört,